Birlikteyiz. Hocam ben sözünüzü kesmiştim. Lütfen kaldığınız yerden devam edin.
Estağfurullah. Efendim arz ettiğim gibi bu Kuzey İslam dünyasına eklenmesi yeni bir boyut açtı. Açtı fakat bu Sovyetlerin yıkılması hadisesinde Kuzey İslam dünyası daha yeni gelişme noktasında, kurulma noktasında iken Güney İslam dünyasında problemler ortaya çıktı. Güney İslam dünyası bir bakıma Sovyetlerin yıkılması karşısında bir reaksiyon gösteremedi. Kuveyt'in işgali karşısında İslam Konferansı Kahire toplantıda iken hadise meydana geldi ve toplantı bir tedbir alıp ara bulma imkanı şöyle dursun, toplantı dağılarak bıraktı hadiseyi.
Ya ondan önce İran'la Irak mesela 8 sene birbiriyle savaştı.
Tabii onlarda
Barıştıramadılar, araya giremediler.
tabii şu durum vardı bendenizin sezişine göre. Son zamanlarda yani Sovyetlerin tabii yıkılması pat diye olmadı.
Hı hı.
Bir süreçle meydana geldi. O süreç içinde de Amerika ile Sovyetler arasında coexistence anlaşması yapılmıştı. Kissinger'le Khrushchev'ler arasında.
Ne demek o hocam? Biraz açarsanız.
Birlikte yaşama, coexistence. Dediler ki ya biz enayi miyiz? Biz birbirimize kavga ediyoruz. Aradan bunlar çıkıyorlar. Üçüncü dünya, İslam dünyası gelişiyor. Biz rekabet ederek onlara yardım ederken onlar palazlanıyor. Biz zarar ediyoruz. Öyleyse gelin biz akıllanalım. Sen komünist kal, ben kapitalist ama dünyayı paylaşalım ve birlikte hareket edelim dediler. Ve onun üzerine işte bu İslam dünyasının istikrara, sulha ihtiyacı olduğu bir dönemde ki ben bir makalemde buna şöyle demiştim.
Müttefik oldular yani.
Dünyanın bir yeni Hudeybiye müsalahasına ihtiyacı var İslam dünyasının. Çünkü kalkınma noktasındayız. İstikrar olacak ki biz kendimize toparlayalım. Ama onlar bunu fark ettiler ve Hudeybiye'ye izin vermediler. Devamlı problem çıkarttılar. İşte Keşmir'i çıkarttılar, Bosna'yı çıkarttılar, İran'ı çıkarttılar, Kuveyt'i çıkarttılar. Bunlar hep tahriklerle oldu. İslam dünyası bu tuzaklara düştü. Ve ondan sonra da <clears throat> İslam dünyasında bu Sovyetlerin yıkılmasından sonra bütün dünya yeniden kendini yapılandırırken Güney İslam dünyasında yeni bir yapılanma olmadı. Eski monarşik devletler, eski kabile devletleri gene aynen kaldılar. Üstelik de liderler kaybolmuştu İslam dünyasında.
Kral Faysal'ın vefatı, Ziyaül Hakk'ın vefatı İslam dünyasını, hatta arkasından Turgut Özal'ın vefatı, Bhutto'nun idam edilmesi, <clears throat> Rıza Şah'ın ayrılması İslam dünyasını başsız bıraktı.
Evet. Evet.
Ve bugün hala bu durum devam ediyor. İslam dünyasında bir lider eksikliği var. Ve tabii bundan İslam Konferansı da nasibini aldı. İslam Konferansı gerçi iktisadi boyutuyla devam etti.
Evet.
Onu devam ettiren de Türkiye oldu.
Evet.
Çünkü evvelce de arz ettiğim gibi İslam Konferansı'nın İktisadi, Ticari İşler Daimi Komitesi'nin başkanlığını Türkiye yürütüyordu. Ve Türkiye İSEDAK denen bu teşkilat tarafından her sene İstanbul'da, Interkontinental'de veya büyük otellerde, Sheraton'da, şurada, burada bu toplantıları yapıyor. Bütün İslam dünyasını davet ediyor. Finansmanını yükleniyor. Efendim, buradan kararlar çıkartmaya çalışıyordu. Ama tabii şu problem vardı. İslam dünyasında bir değişim hareketi vardı.
Evet.
Yani son yarım asır içinde İslam dünyasında bir uyanış hareketi vardı. Bu uyanış hareketi münevverlerden başlamıştı. Sonra petrol gelirleriyle devletlere intikal etmişti. <clears throat> Ve İslam konferansı kurulmuştu. Teşkilatlar kurulmuştu. Akademik sahada üniversiteler kurulmuştu falan filan. Ama işte arz ettiğim bu liderlerin kaybolması sonucunda İslam dünyasında bu İslam konferansı şundan dolayı biraz akim kaldı. İslam dünyasındaki bu değişimler halk katmanlarında makes buldu ve başarılı oldu.
Evet.
Ama devleti yöneten katmanlarda elitler zümresine bu değişim tam intikal edemedi. Orada eski alışkanlıkları, eski menfaatleri, eski rejimleri, Batı'yla münasebetleri yürütmeye alışmış elitler zümresi bu değişimlere mukavemet ettiler. Bu yüzden de milletler bu İslami kalkınma havasına girmişken devletler tam giremedi. Giremeyince de tabii bu milletler arası konferanslarda, İSEDAK'ta vesaire kimler katılıyordu? Devlet temsilcileri, bürokratlar. Onlar ise milletin temsil ettiği fikriyatı tam ifade edemiyorlardı. Onun için zorlama oluyordu. Meseleler getiriliyor ama içi bununla yanmayan münevverler elinde orada fosilleşiyor ve heyecanını kaybediyordu. O yüzden de İslam Konferansı tam arzu ettiği şekilde başarılı olamadı. Hatta bazıları dediler ki efendim bu konferans zaten Olması gereken bir hareketi yozlaştırmak için kuruldu. Aksi halde çok daha canlı olurdu.
Onun arkasında bir komple arandı yani.
Ama yani bu fikir bir bakıma belki doğru olsa bile hadise arz ettiğim sebepten dolayı meydana geliyordu. Yani daha iyisini kuramazsın çünkü devletler eliyle kurulacak bunlar.
Evet.
Devletlere sen hakim olamayınca, tabii devletler arası olan milletler arası kuruluşlarda da tabii aynı heyecansızlık devam edecekti. Bugün de aynı hadise devam ediyor hala. Ve İslam dünyası, Güney İslam dünyasıyla beraber bu sahada, Kuzey de katıldı buna şimdi. Ama Kuzey zaten kendi kuruluş safhasında, kendi kuruluş problemleriyle meşgul olduğu için, tabii Güney dünyası kadar oturmuş bir yapıya sahip değil.
Hı hı.
Çünkü düşününüz siz, Orta Asya'da 70 yıl Sovyetler esaretinde. Ondan önce de 70 yıl Çarlık esaretinde kalmış. 140 yıl müstemleke halinde kalmış bir Orta Asya düşününüz.
Evet.
Şimdi bu dünya bundan birdenbire çıkamadı. Onları biraz ileride de arz ederim.
Evet.
Siyasi bakımdan, iktisadi bakımdan, sosyal bakımdan ve kültürel bakımdan. Bunları çünkü bir yandan iktisaden Marksizmden kurtulup pazar ekonomisine geçmeleri lazımdı. Siyasi sahada otoriter rejimden çıkıp demokrasiye geçmeleri lazımdı. Kültürel sahada enternasyonalizmden çıkıp milli özbenliğine kavuşması lazımdı. <clears throat> Dolayısıyla <clears throat> ne kaldı geriye? <clears throat> Kültürel sahada da <laughs> tabii kültürel sahada da Kiril alfabesinden kurtulup kendi yazılarına, kendi kültürüne dönmeleri gerekiyordu.
Pek bir şey de kalmadı bu durumda.
Ve dini sahada da ateizmden çıkıp inanç özgürlüğüne geçmeleri lazımdı. Şimdi Kuzey İslam dünyası bunlarla boğuşurken tabii fazla yol alması mümkün değildi.
Evet.
Ama Güney İslam dünyasında oturmuş bir yapı vardı. Onu geliştirip işbirliğini arttırmak gerekirken bu arz ettiğim sebeplerle bu işbirliği fazla geliştirilemedi. Bunun yerine bölgesel işbirliklerine gidildi. Mesela Magrib'de bir Magrib Ülkeleri İşbirliği Teşkilatı kuruldu. Bayağı kuruldu. Bakanları, başkanları falan filan oldu. Mısır'dan batısı Fas'a kadar.
Peki bunlar çok çok işe yaradı mı? Yani çünkü gördüğümüz kadarıyla işte bu şu son 20 yılda yaşanan sorunlara bakacak olursanız çok fazla işe yaramadığı görülüyor.
Efendim bu ülkelerde tabii bu ülkelerdeki problem şu. Demokratik sistem işlemediği için.
Otoriter, oligarşik sistem içinde bir karar alıyorsunuz. 5 gün sonra karar değiştiriyorlar. Teşkilat kuruyorsunuz. Çoğunu tanıyor çünkü arkadaşlar geliyor, bakanları tayin edildi, genel sekreterleri oldu falan bu Magrib işbirliğinde.
Evet.
Ama bir süre sonra bakıyorsunuz kağıt üstünde kalıyor. İşlemez oluyor hadise, vazgeçiyorlar.
Evet.
Aynı şey Orta Asya'da oldu. Her 3-5 ayda bir sistem değiştiriyorlar. Bir anlaşma yapıyorlar, onu kendilerine mümkün ediyorlar, yeni baştan falan. Güney İslam dünyasında aynı şekilde oldu. Bir işbirliği de şeyde kuruldu, Körfez ülkelerinde. Körfez ülkeleri işbirliği dendi.
Hı hı.
Şöyle yazılara rastlardınız. Beni Haliç yetiştiriliyor. Beni yani Haliç Körfezi'ndeki insan.
Evet.
Beni Adem gibi Beni Haliç.
Evet. Hı hı.
Yani sanki Haliç'te ayrı bir insan modeli geliştirilecekmiş gibi. Haliç dediğimiz de işte Suudi Arabistan Yarımadası, yani eski Hint Basra Körfezi denene Haliç diyorlar onlar.
Evet. Asfaltı.
Ve bu tarafında da işte Kuveyt, Katar, Emirlikler, Suudi Arabistan, Yemen, Umman gibi devletler var.
Evet.
Bunların arasında işbirliğini yapmak için askeri, kültürel, siyasi, iktisadi kurdular. Yani kağıt üstünde birçok şey yapılıyor. Ama gel gelelim tatbikata gelince demokrasi işlemediği için problem çözülemiyordu.
Evet. Evet.
Yani İslam dünyasının ana meselesi demokraside kilitleniyor. Halkı söz sahibi kılmak lazımdı. Onu yapamadıkça halk kütlelerindeki uyanış, elitlerde, münevverlerdeki uyanış sisteme intikal ettirilemiyordu.
Şimdi bu ülkeler arasında siyasi işbirliğinin arzu edilenin çok gerisinde kaldığı aşikar. O sizin anlattıklarınızdan da bunu anlıyoruz. Peki ekonomik işbirliğinde günümüzde ulaştığı seviye sizce tatmin edici mi? Değilse bunu geliştirmek için neler yapmak lazım?
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Onu da işte arz etmiştim. 4 faktör. Yani ulaşım meselesi daha hala halledilebilmiş değil. Bir miktar yol kat edildi.
Evet, yani artık uçakla istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz.
Efendim uçakla gidiyorsunuz da uçakla <clears throat> ulaşım hem pahalı hem de yetersiz.
Cep telefonuyla istediğiniz yerle temas kuruyorsunuz. Evet.
Yani binlerce tonluk malzemeleri uçakla nakletmeye kalkarsanız tabii olmaz. Marşandizle kocaman vagonları sürükleyerek götürdüğünüz ucuz malzemeyi uçakla nasıl götürebileceksiniz? Dolayısıyla uçaklar insanların elit kütlesini, zenginleri taşır.
Hı hı.
Fakir fukara uçak taşıyamaz. Fakir fukara kalkıp da bugün efendim Türkmenistan'a binlerce dolar verip gidemez.
Evet.
Dolayısıyla kütleleri taşıyamıyorsunuz uçakla.
Hı hı.
Ana ulaşım deniz, kara ve demir yoludur. Bunları geliştiremedi İslam dünyası.
Bugün Türkiye'den Pakistan'a işte yeni yeni gidebiliyorsunuz. İpek Yolu projesiyle İstanbul'dan kalkarak işte Urumçi'ye kadar gitmek hayali Türk dünyasının, İslam dünyasının.
Evet.
Bugün Türkiye'den kalktınız mı İran sınırına geliyorsunuz, tosluyorsunuz orada yani.
Evet.
Orada işte biraz açtık meseleleri. İran tamamladı. İran'da bu sefer Pakistan'a girip tosluyorsunuz. Belucistan kısmında çöller var, sahralar var.
Evet.
Orasını açtık. Pakistan'dan devam etmesi lazım kuzeye doğru falan. Tabii dolayısıyla bu ulaşım meselesi tam halledilmiş değil. Bugün yukarıdan kalkınız mesela gitmeye, Erzurum'dan, Kars'tan Bakü'ye nasıl gideceksiniz?
Gidemiyorsunuz. Evet, arada.
Karayolu yok.
Evet, karayolu.
Zaten arada barikatlar kurulmuş.
Evet.
Öyle yapılmış ki Stalin zamanında Türkiye'nin Türk dünyası olan münasebetini getirip oradaki bütün huduttaki Türkleri, Ahıska Türklerini alıp Sibirya'ya ve Orta Asya'ya sürmüşler. Çil yavrusu gibi. Oraya da getirip Gürcistan'ı kurmuşlar, Hristiyan devleti.
Evet.
Altına da Ermenistan'ı kurmuşlar.
Aşağıda Ermenistan'da.
Böylece Türkiye'nin Türk dünyasıyla irtibatını kesmişler. Bu bilerek yapılan bir hadise. Bugün de hala öyle. Bir tek İran'la işbirliği yapabiliyoruz. İran'dan gidebiliyoruz.
Evet.
Hatta hatırlarım Ecevit o Karabağ hadisesinde teklif de yapmıştı.
Hı hı.
Hani bize bir yol verin, biz size buradan yer verelim falan gibi.
Hı hı.
Efendim, fakat tabii adamlar bunu sistematik yaptıkları için hala da o yol kurulabilmiş değil. Demir yolu o şekilde, karayolu yok. Deniz yolu kurulamadı. Bu RCD projesinde bir kalkınma için işbirliği teşkilatına dair olan ülkeler arasında bir müşterek havayolu teşkilatı kuruldu. Hem de merkezi İstanbul'da olmak üzere.
Evet.
Ama kuvveden fiile çıkarılamadı.
Evet.
Çünkü binlerce kilometrelik bir saha.
Hı hı.
Pakistan'a hava yolları kuvvetliydi. Çünkü onlar uzun uçuşta alışmıştı. Hele Pakistan'la Bangladeş zaten Doğu Batı Pakistan iken ancak uçakla temas edebiliyordu.
Doğru. Doğru.
Tabi bunlar da enteresandır. Yani müstevli kuvvetler, eski müstemlekeciler İslam dünyasını terk ederken öyle bir harita yapmışlar ki bellerini doğrultamasın diye. Pakistan'ı ikiye bölmüşler. Ortasına Hindistan'ı sokmuşlar. Bir bölümü kalmış Bangladeş diye Doğu Pakistan, Bengal Körfezi'nde.
Evet.
Öbürünü almışlar, getirmişler Hint Körfezi'ne, ortasına Hindistan'ı sokmuşlar. Tibet, neler falan filan da kopartmışlar birbirinden. Nasıl ulaşacaksınız? Bir tek hava yolu kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu ulaşım meselesi hala İslam dünyasının yumuşak karnıdır. Kuzey Afrika'da bugün siz İstanbul'dan kalkıp ne karadan ne demir yolundan Fas'a gidemezsiniz. Tunus'a gidemezsiniz.
Evet. Doğru, haklısınız.
Problem. Şimdi biraz mesafeler kat edildi ama hala bunlar çözülmüş değil. Demek ki birinci mesele İslam ülkelerinin oturup külahlarını koyup biz bu ulaşım meselesini halletmeliyiz demeleri lazım. Bunun için de bir tek İslam Kalkınma Bankası var finansör olarak. Devletler bu işe önem verirlerse bulurlar fonlarını. Ama evvela bunun önemini idrak etmek lazım. İkincisi haberleşme. Haberleşme olmadan bugün işbirliği yapılamaz. Haberleşme, ulaşım olmadan ticaret yapılamaz. Telefon, telgraf, bilgisayar çağındayız zaten. Rahmetli Özal bu işe önem verdi. Önemini idrak etti. Ve Orta Asya'da kurulan İslam devletlerinin, Türk devletlerinin telekomünikasyon sistemlerini Türkiye kurdu birçoğunu. Çünkü yoktu, hiçbir şeyleri yoktu. Sıfır. Ama tabii hala yeterli değil. Şimdi biraz daha artmış vaziyette. Yani son 15 yılda, yani 92'den bu yana Kuzey İslam dünyasında da biraz gelişmeler oldu. Güney İslam dünyasında da gelişmeler oldu. Ama hala da ulaşım ve haberleşme Batı'yla olduğu kadar, yani bırakınız Batı'nın seviyesini, İslam ülkelerinin Batı ülkeleriyle olduğu kadar geliştirilemedi.
Evet. Hocam öyle görünüyor ki İslam ülkeleri arasındaki bu ekonomik işbirliğini geliştirmek için daha çok uzun mesafe kat etmek gerekiyor ve birden fazla ülkenin, birden fazla devletin bu işe ciddi biçimde yani aynı kararlılıkta kalkışması gerekiyor.
Onun için de kültürel altyapı lazım. Esas işin bam teli oraya geliyor.
Bunu çözmek de çok kolay görünmüyor.
Müşterek dil kalmadı.
Bu uluslararası, evet.
İbrahim Beyciğim, İslam ülkeleri arasında müşterek dil kalmadı. İngilizce konuşuyoruz aramızda şimdi.
Evet, maalesef, maalesef.
Düşünebiliyor musunuz?
Doğru.
İngiltere bu İslam dünyasını yıkan toplumdur.
Evet.
Yıkan birimdir. Yani onun diliyle biz şimdi birliği sağlamaya çalışıyoruz.
Yani
Ben şöyle bir hatıramı nakledeyim. Bir gün Almanya'da, Güney Almanya'da efendim, Almanca kursunda, Goethe Enstitüsü'nde bir Alman'a rastladım, denizci.
hı hı.
Dedi ki bana, ben Birinci Dünya Harbi'nde denizciydim ve Osmanlıcayı öğrenmiştim.
Evet.
Bu dili kullanarak dedi, Viyana'dan kalktım, Delhi'ye kadar gittim, hiç zahmet çekmedim dedi.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Şimdi bu o imkan kayboldu.
Doğru.
Vaktiyle Mehmet Akif'le İkbal muhabere ederlermiş, yazışırlarmış. Çünkü İslam münevverleri Türkçe, Arapça, Farsça, Orduca bunları bilirlermiş. Şimdi bu kültür işbirliği kalmayınca münevverler arasında anlaşma yapılamıyor. İngilizce üzerinden yapılıyor. İslam İktisadi neşriyatın büyük çoğunluğu İngilizce.
İngilizce.
Düşünebiliyor musunuz? Yani İslami bir rönesans yapmak istiyoruz İngilizce diliyle. <laughs>
Küreselleşme böyle bir şey herhalde hocam.
<laughs> Tabii küreselleşmenin amacı bu zaten.
<laughs>
Kültürel hegemonyası olan milletler bütün bu teknolojik vasıtaları kullanarak kendi kültürlerini empoze etmeye çalışıyorlar. Globalleşmenin bir amacı bu zaten.
Evet.
Amacı ve aracı bu. Şimdi İslam dünyası bunu kullanamazsa o zaman eski alışkanlıklar kaldırılamıyor. Bugün hala halk arasında hepimizin dilinde vardır. Efendim bu Avrupa malıdır. Ya ne demek Avrupa malı?
Evet.
İstanbul'un ana kısmı zaten Avrupa'da. Yani eğer Avrupa coğrafi ise. Öbür yandan Arnavutluk da Avrupa'da.
Evet.
Romanya da Avrupa'da. Efendim. Baltık ülkeleri de Avrupa'da. Bunların hepsi aynı seviyede mi gelişmişler? Hayır. Ama Avrupa malı deyince böyle bir müttehit, yeknesak, standart bir imaj yapmışız.
Evet.
İmaj maker yapmışlar adamlar.
Evet.
Ve bizi ona mahkum etmişler. Avrupa malı güzeldir, kalitelidir, fiyatı ucuzdur, onu al diye.
Hı hı.
Sen burada ağzında kuş tutsan, en kaliteli mal yapsan, fiyatını da düşük de tutsan, Avrupa malı olmayınca hem senin kendi halkın itibar etmiyor, hem de İslam ülkeleri birbirine itimat etmiyorlar. Biz OTİM'de Orta Doğu Sanayi Merkezi'ni kurduğumuz zaman orası daimi fuardı. Bütün İslam ülkelerine açıktı. Her gelen şaşırıyordu. Allah Allah, bunları siz mi yapıyorsunuz diye.
Evet.
Fas'a götürüyorduk mallarımızı, şaşırıyorlardı. İşte problem burada. Halkın zihni işgal edilmiş. Tabi bunu yıkmak tabi zaman alıyor, kolay olmuyor.
Maalesef. Zaman alacak. Hocam kısa bir ara daha verelim.
Hayır.
Sonra tekrar birlikte olacağız.
Prodüksiyonlarından
Tekrar merhaba. Hocam bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna yaklaşıyoruz. Yine biz bu İslam ülkeleri arasındaki ekonomik işbirliği, daha doğrusu İslam ülkeleri arasındaki genel anlamda işbirliği konusunu evet <laughs> bitiremedik.
Zaman fukarasıyız.
Tabii siz bu Türkiye'de bu konular üzerine en çok kafa yoran, en çok çalışan insansınız ve biz de bulmuşken olabildiğince istifade etmek istiyoruz. Hatta belki de işte yani işi, sömürmeye falan kadar götürüyoruz.
Süheyl Ünal Hoca'nın lafı, evet.
<laughs> Götürüyoruz da varsayılabilir. Tabii hayatınızı bu işe vakfetmiş olmanın belli takdirleri de olmuş. Benim önümde bazı ödüller var. Bu hafta seyircilerimiz bu ne duruyor burada masanın üstünde diye düşünüyor olabilirler. Ben müsaadenizle bunları size göstereyim. Siz bunların neler olduğundan bize biraz bahsedin.
Efendim o elinizdeki ve orada <clears throat> masada duran ikisi beraberdir onlar.
Onu da göstereceğim şimdi. Evet. Bir de bu ödül galiba.
Aynı ödülün iki parçası.
Evet.
Bu İslam Kalkınma Bankası'nın kültürel faaliyetleri içinde yer alan bir harekettir. Banka bütün İslam dünyasına hitaben bir nevi Nobel ödülü hikayesini özenerek bir ödül ihdas etti.
Hı hı.
Her sene bir kişiye İslam ekonomisi üzerinde en başarılı çalışma yapan bir kişiyi ödüllendirelim.
Evet. Evet.
Bir de İslam bankacılığı üzerinde bir kişi ödüllendirelim dendi.
Siz İslam ekonomisine yaptığınız katkılardan dolayı mı aldınız bu ödülü?
Evet, bendenize de bunlar 1986'da başladı.
Evet. Evet.
Her yıl bir ülkeden bir kişiye veriliyordu. İşte 1992 yılı Dünya Ödülü de bu fakire tevcih edilmişti.
Evet. Estağfurullah. Onu sonuna kadar hak ettiğinizden eminiz.
Efendim işte o Bankı Tenmiye-i İslamiye diye yazar. Hem İngilizce hem Arapça hem Fransızca ve Sabahattin Zaim'e verilen bir ödülü diye.
Evet.
Onu şey derseniz göstereyim tercümesini.
Şu, evet. Evet.
İşte burada efendim
Böyle tutayım ben. Siz okuyun isterseniz.
Selection Committee diyor, seçim komitesi size bu mükafatı tevcih etmiştir diyor.
Evet.
Sizin İslam iktisadı sahasındaki katkılarınız, fevkalade katkılarınız vesaire şeklinde. Böyle bir <clears throat> ödül. Bu da onun
Evet.
altınla ifade edilmiş <laughs> daha maddi bir şekli oluyor.
Evet. Evet. Ne güzel hocam.
Efendim, hem maddi mükafattır bu.
Evet.
Ayrıca para mükafatı da veriliyordu. Yani Nobel'e yakıştırmaya çalıştılar. Aşağı yukarı 20 bin doları bulan falan da bir mükafat verilmişti.
Burada bir tane daha, bir ödül daha var. Bu nedir hocam?
Bu da bu rüzgardan sonra Amerika'da da Lariba Bank, faizsiz banka diye bir banka kurulmuştu.
Evet. Evet.
Onun kurucuları da her sene bir İslam ülkesinden işte bu gibi
Evet.
mükafat alan hocaları davet ederek onlar için bir merasim yapıyorlardı. İşte bendenizi de
Evet. Evet.
tarihi var, kaç diyor?
1997.
87'de demek ki.
Yo, bu 1997'de almıştınız ve dördüncüsünü size vermişler.
97'de. Evet, 97.
90.
Bu 92'dir.
Evet, 92.
O da 97'de Kaliforniya'da Los Angeles, San Francisco şehrindeydi.
97. Evet. Evet.
Davet ettiler. Gittik. Büyük bir otelde büyük merasim yaptılar.
Hı hı.
Ve orada da belediye reisi geldi. Amerikan bayrakları, asker, marşlar, şunlar bunlarla hem Türk bayrağı hem Amerikan bayrağı.
Evet. Evet.
İşte beni oturttular masaya, koltuğa. Sonra konuşma yaptırttılar. İslam ülkelerinden, kor diplomatikten bizim sefaret erkanında hepsileri dahil geldiler. Hem yemekler yendi masalarda falan, hem de bu merasim yapıldı.
Evet.
Bu 92'deki de <clears throat> İslam ülkeleri Maliye Bakanları Konferansı'nda verilmişti.
Bu hangi ülkedeydi?
Bu Tahran'da yapıldı. O sene İran'da toplanılmıştı ve bizim hanım başbakanımız Tansu'nun başbakan olduğu dönemdeydi.
Tahran'da, evet. Evet. Tansu Hanım.
Ve bizim heyet hepsi gelmişti oraya. Ve o sene işte bendenize verilmişti. Yani ilk defa bir Türk İslam dünyasında, İslam iktisadı sahasında bir mükafata layık görülmüştü.
Sizden sonra da başka alan olmadı galiba henüz, değil mi?
Hayır, olmadı. Ve ben o vakit konuşmamda şunu söylemiştim. Dedim, beni burada en çok memnun eden husus şu olmuştur. Siz bana diyorsunuz ki İslam iktisadı sahasında İslam dünyasına hizmet ettiniz. İnşallah dedim bu şehadetiniz Allah indinden de bir şehadet mevkiine geçer, kabul görülür diye buna seviniyorum dedim.
Evet.
Efendim, öyle bir hatıradır efendim bunlar da.
Hocam o zaman amin diyerek bugünkü programımızı da sonlandıralım.
Evet inşallah.
Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak dileğiyle iyi bir hafta sonu, güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın efendim.